Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Serhat Kars'ımıza, Gazi Kars'ımıza, ilklerin şehri, turizm kenti, gastronomi kenti, kristal karlar diyarı ve şehitler diyarı Kars'ımıza, Gazi Kars'ımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Mamak'ta 3 yıl kaymakamlığımız var. Ondan sonra devletimiz emretti, Yozgat Valiliğine atandık. 10 ay önce de Kars Valisi olarak atandık. 10 ayda bu görevi yürütüyoruz. Kars, evet, Serhat kent, Türkiye'nin en doğusunda ama biz en doğusu demiyoruz. Anadolu'nun giriş kapısı diyoruz. Kars demek Anadolu demek diyoruz. 1064 yılında Sultan Alparslan Han'ın Anadolu'da fethettiği ilk topraklardan bahsediyoruz. Hani bir medeniyet şehri ama bizim için Türkler açısından da çok önemli bir şehir. İlklerin şehri, ilk fethettiğimiz topraklar, ilk Türk Camii, ilk Türk mezarlığı, ilk Türk çarşısı ve suda doğumun yapıldığı ilk bir şehirden bahsediyoruz. Ani Kars'ın en önemli markalarından biri. Zaten bayramda da 25 bin üzerinde ziyaretçinin olduğu bir kentten bahsediyoruz. Kazı çalışmalarımız devam ediyor. Şu an Kafkas Üniversitesi'nin başkanlığında Türkiye'deki hocalarımızla kazı çalışması geçtiğimiz ay başladı. Kazı devam edecek. Ancak bu sene Ani'nin içerisinde bulunan bir mağara ilk kaya mescidi olduğunu düşünüyoruz. Orada da çalışmalar var. İnşallah 15-20 güne kadar Ani'deki turizm rotasına, yürüyüş rotasına oraya da dahil edeceğiz. Arkasındaki vadide yüzlerce mağara var. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bu vadinin turizme kazandırılmasını istiyoruz. Tabii Ani'nin yanında Çıldır, Çıldır bir doğa harikası. Kışın buzla kaplanan Çıldır'da kızak yapmanın keyfini bu şehirde yaşayabiliyorsunuz. Kristal karlar diyarından bahsediyoruz. Dünyada ender olan kristal kar, bu memleketin karı Sarıkamış turizm merkeziyle insanlarını ağırlıyorlar ve orman içerisinde kayak yapmanın, board yapmanın keyfini çıkartıyorlar. Şehitler diyarından bahsediyoruz. On binlerce insanımızın kardan kefen giydiği bir şehirden bahsediyoruz. Tabi aracılığınızla tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Gazilerimize hayırlı ömürler diliyoruz.
Milli mücadele içinde önemli bir şehir. Özellikle Kafkas Cephesi'ni, müzesini gezdik dün. Çok sayıda tabya var. Bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Evet, Türkiye'de en çok tabya olan ilden bahsediyoruz. Bu tabyaların turizme kazandırılması ile ilgili çalışma devam ediyor. Gezdiğiniz müze eski bir tabya. Türkiye'de ilk ve tek olan peynir müzesi eski bir tabya. 46'nın üzerinde tabya var bu şehirde. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu tabyaların turizme kazandırılması ile ilgili çalışmalar var. Şu an bulunduğumuz bina da Kars Antlaşması'nın imzalandığı bina. Kazım Karabekir Paşa'nın Kars Antlaşması imzaladığı binada buluyoruz. Burası tarih kokan, tarihin yanında turizmi, coğrafyası, doğası, gastronomisi, Kazın başkentinden bahsediyoruz.
Kaşar'ın başkentinden bahsediyoruz. Grevyer'in üretildiği topraklardan bahsediyoruz. Bizim yerel ürünlerimizin de damak tadının çok çok iyi olduğunu biz biliyoruz ama bunu gelen insanlardan duymak çok çok daha güzel. Sizler de tattınız. Kars'ı hem görsel anlamda hem akla ve kalbe dokunan bir şehir olduğunu hep beraber gördünüz.
Kars'ta nereye baksak, hangi alana baksak keşfedilmeye bekleyen veya keşfedilmiş bir güzellikle karşılaştık biz. Bunlardan birisi de Anadolu'daki herkesin evine Kars'la ilgili bir ürün mutlaka girmiştir. Özellikle Kurban Bayramlarında büyükbaş hayvancılığında merkezi Kars. Bu anlamda hayvancılık açısından önemi nedir Kars'ın?
Kars Türkiye'nin hayvancılık anlamında Türkiye'de 5. sıradayız biz. Hayvancılığın başkentlerinden biri izliyoruz. Hayvan etlerinden biz canlı karkas hayvan göndermeyi çok istemiyoruz aslında. Hayvan etlerinin burada işlenmesini istiyoruz. Kars hayvanın yanı sıra Kars ürünlerinin marketlerde, raflarda almasını istiyoruz. İnşallah şu an bir fabrikamız üretimine başladı. Artık Kars kavurması üretiliyor. Kars sucuğu üretiliyor. Önümüzdeki günlerde de ikinci fabrikada üretime başlayacak. Ham maddeyi maddeyi çevirmemiz, parayı kazanırken hayvanı satarak değil de ürün satarak para kazanmanın daha karlı olduğunu biliyoruz. İnşallah Kars önümüzdeki yıllarda paketlenmiş raflarda Kars kavurmasını, Kars sucuğunu görüyoruz, görmeye devam edeceğiz. Devletimiz bu konuda çok büyük destekleri var. Valimizin köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var projesiyle küçükbaş hayvancılığı ve büyükbaş hayvancılığı destekliyoruz. Tabii çiftçi kardeşlerimize devletimizin mazot desteği var, süt desteği var, dana desteği var. Her türlü destek veriliyor, verilmeye devam edecek.
Kars Turizm Ekspresi de Kars'a değer katan önemli unsurlardan birisi. Hangi dönemlerde devam ediyor bu ekspres? Onunla ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Kış aylarında Turistik Doğu Ekspresimiz var. Evet, artık Kars bir marka olduğu için Turistik Doğu Ekspres'te yoğun bir şekilde çalışıyor. Kars'ın ulaşımı, tren yolumuz var. Normal Turistik Doğu Ekspresimiz var, Doğu Ekspresi var, karayolu ve İstanbul, Ankara, İzmir'den de uçaklarımız var. Tüm insanların rahatlıkla ulaşabileceği doğuda denilen Kars aslında çok yakın. Ankara'ya 1,5 saat, İstanbul'a 2 saat uzaklıkta, İzmir'de 2 saat 45 dakika uzaklıkta bir şehir. Uzak değiliz. Biz yakınız ve bu memleketin, bu devletin en güzel şehirlerinden bahsediyoruz. Ani'de Ermenistan'ı görüyorsunuz karşı tarafta, yani bir sınır hattıyla. Çıldır'ı görüyorsunuz. Kağızman'da elmamızı, kayısımızı görüyorsunuz. İnsanların sıcaklığını görüyorsunuz. Yani şehir güzel, evet.
Ama şehri güzelleştiren hep söylüyoruz ya, insanlardır. Kars'ın insanın ne kadar sıcakkanlı olduğunu, misafirperver olduğunu görüyoruz. Görmeye devam edeceğiz. İnşallah Kars aynı mantıkla, amatör ruhla profesyonel turizm yapacağımızı istiyoruz. Sürdürülebilir bir turizm yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Arkadaşlarımız, derneklerimiz, STK'larımızla, belediyemizle, ticaret odamızla insanlarımızın turizmden para kazanması, turizme yatırım yapması yapılıyor ve yapılmaya devam edecek. Buraya marka değerlerinin de geleceğini biliyoruz. Şu an isim vermek yanlış olur. Sarıkamış'ta marka değeri olan otellerimiz var. Kars'ta marka değeri olan otellerimiz, kafelerimiz var. Buraya gelen insanlar sadece yürüyüş, gezme değil, akşamları en iyi restoranlarda yemek yemesi, en iyi kafelerde bir şeyler içmesini istiyoruz. Mutlu insanları burada ağırladığımız insanların mutlu dönmesini istiyoruz. Dedim ya, aklı ve kalbi.
Kars'ın biraz da kültürel, sanatsal yönüne de değinecek olursak, dün akşam bir ateş etrafında ısınırken diğer taraftan da Kafkas danslarını izledik birlikte. Kafkas dansları Türkiye tarafından bilinen, keyifle izlenen danslar. Akşamları insanlar buraya geldiğinde onları da izleyebiliyor sanırım, değil mi?
Özellikle kış aylarında buradaki her restoranda, her kafede Kafkas gösterilerimiz. Tabii aşık kültürünün en önemli şeylerinden bahsediyoruz. Aşık atışmalarının olduğu gösteriler yapılıyor. Kafkas gösterileri her mekanda yapılıyor. Yapılmaya devam edecek. Tabii sosyal kültürel faaliyetlerin devam etmesi, işte Bedesten bölgesindeki konserler, tiyatrolar, geçtiğimiz yıl amatör bir tiyatro grubu kurduk. 11.000 kişi oynadı. Yani biz sadece turizm, turizm diyoruz ama turizmi çeşitlendirmek lazım. Gelen insanı mutlu etmemiz lazım. Zamanını iyi geçirmesi ve keyifli geçirmesi lazım. Eğitim, buradaki çocuklarımızın eğitimine yatırımlar yapılıyor. Buradaki çocukların da kalan, yani Karslı çocuklarımızın Kars'ın nimetlerinden yararlanması için de valiliğimiz, devletimiz her türlü desteği veriyor. Hep diyoruz ya, amacımız, hedefimiz inşallah 4. sınıftan mezun olan tüm çocuklarımız Kars'ın tüm güzelliklerini görecek, tüm güzelliklerini tadacak. Sarıkamış'ta da misafir edip onları kayak yapmayı öğreteceğiz. İnşallah önümüzdeki bu sene 780 öğrencimizi devletimizin imkanlarıyla köylerden aldık. Sarıkamış'ta 2 gün misafir ettik, kayak öğrettik. Bunu her sene devam ettireceğiz. Eğitimle ilgili özel çalışmamız gerektiğini biliyoruz. Çünkü eğitim bu kentin kaderini değiştireceğini, yarın da imza atacağını biliyoruz. Arkadaşlarımızla Kafkas Projesi adı altında eğitim projesini geçtiğimiz yıl eğitim öğretim yılının başında uygulamaya başlamıştık. 50'nin üzerinde proje uygulanıyor. Kız çocuklarının okullaşması, çocuklarımızın Kars'ı tanıması, şehrini gezmesi, akademik başarının artması için yapılan çalışmalar. Akıl zeka oyunlarıyla Türkiye'de ilk defa şampiyonaya katıldık. Binlerce çocuğumuza eğitim verildi, öğretmenimize eğitim verildi. İstediğimiz şu, Aklı ve kalbi iyi olan çocuk, mutlu olan çocuk yetiştirmek istiyoruz. Devletimiz Allah'a şükür çok güçlü. Devletin tüm imkanları da çocuklarımızın, bu insanımızın emrinde.
Doğu ve Güneydoğu denildiği zaman insanların eskiden akıllarına güvenlikle ilgili soru işaretleri gelirdi. Kars'ta bunun hiçbir şekilde gündeme gelmediğini görüyoruz. Hatta şu ana kadarki konuşmanızda da güvenlikle ilgili en ufak bir konuya bahsetmediniz. Bu anlamda da bir şeyler söyler misiniz? Gecenin birinde ikisinde aileler, çocuklar, biz dün akşam şehir meydanına gittiğimizde mesela her taraf cıvıl cıvıldı. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Biraz önce dedim ya, devletimiz çok güçlü. Allah'a şükür Kars'ta güvenlikle ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Kars'ı biz huzur şehri diyoruz. Gecenin, günün hangi saati olursa olsun kızımızla, eşimizle, çocuğumuzla bu şehrin sokaklarında rahat rahat yürüyebilir. Tabii emniyet, jandarmamız, güvenlik güçlerimiz her türlü tedbir aldı, almaya devam edecek. Huzuru yaşamak, huzuru yaşatmak istiyoruz. Gelen insanımıza da bunu yaşatmak istiyoruz. Zaten gece gördünüz, yaz ayı olmasına rağmen sokaklar cıvıl cıvıl. İstediği saatte, gecenin istediği saatinde sokaklarda insanımız rahatlıkla yürüyebilir. Güvenlik açısından hiçbir sıkıntımız yok. Tedbirlerimizi aldık, almaya devam edeceğiz. Yani Kars huzurun kenti olmaya devam edecek.
Evet, biz de buradan Kars'ta yaşanılacak çok fazla güzellik olduğuna Ankara'dan ve İstanbul'dan gelen gazeteciler olarak şahit olduk. Son olarak Türkiye'deki vatandaşlara bir çağrıda bulunmak isterseniz, Kars'la ilgili olarak birkaç kelime cümleyle neler söylemek istersiniz?
Kars çok özel bir şehir. Bu özelliği yerinde yaşamak lazım. Tüm insanımızı, tüm yerli ve yabancı turistlerimizi Kars'ta bu güzelliği, bu özelliği yaşamalarını ve burada özel olduklarını, güzel olduklarını hissetmelerini istiyoruz. Herkesi bekliyoruz Kars'a.
Teşekkür ediyoruz. Başarılarınız.